Başkan başlıyoruz. Arnavutköy Belediye Meclisi'nin iki bin yirmi beş yılı Haziran ayı toplantılarının ikinci birleşimi üç Haziran iki bin yirmi beş Salı günü saat on birdeki ikinci oturumu açıyorum. Gündeme geçmeden önce bir önceki toplantıya ait tutanak özetinin okunmuş olarak oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Tutanak özetinin kabulünü, kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündeme geçmeden önce kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, ben hepinizi saygı, sevgi, hürmetle selamlıyorum. Toplantımızın Arnavutköy'ümüze hayırlar getirmesini Yüce Mevlam'dan niyaz ediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Gündemimiz bugün hayli yoğun. on yedi gündem raporumuz var, komisyon raporlarımız var. Bunları tek tek raporları okutup oylarınıza sunacağım inşallah. Ee, birinci gündeme geçiyorum arkadaşlar. Harç ve ücret tarifelerin güncellenmesi hususunun görüşülmesi e, raporunu okutuyorum. Buyurun.
Komisyon görüşü. Teklif incelenmiş olup Müdürlüğü'ne ait harç ve ücret tarifesi aşağıdaki tabloda belirtildiği şekliyle kabulü iki bin dört yüz altmış dört sayılı Belediye Gelirleri Kanunu ile beş bin üç yüz sayılı Belediye Kanunu'nun on sekiz F maddesi uyarınca komisyonumuzca uygun görülmüştür.
Pasif.
Meclisimizin onayına arz olunur.
Görüş belirtmek isteyen var mı arkadaşlar? Yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İkinci komisyon raporunu okutuyorum. Buyurun başkanım.
Müdürlük teklifi incelenmiş olup belediyemiz ulaşım hizmetlerinde kullanılmak üzere on beş adet elektrikli otobüs alımı hususu iki yüz otuz yedi Taşıtlar Kanunu'nun onuncu maddesi uyarınca komisyonlarımızca uygun görülmüştür. Meclisimizin onayına arz olunur.
Görüş belirtmek isteyen var mı? Yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Üçüncü gündem maddemizin raporunu okutuyorum. Ee, buyurun.
Komisyon görüşü. Müdürlüğün teklif yazısında ayrıntı olarak belirtildiği şekliyle elli milyon T L ödeneğin ilgili kalemlerin aktarılması, beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekiz B maddesi ile altmış beşinci maddesine istinaden hazırlanan Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği'nin otuz altıncı maddesi uyarınca komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisimizin onayına arz olunur.
Görüş belirtmek isteyen var mı? Yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin dördüncü maddesi Taşoluk Mahallesi altı bin altı yüz yetmiş bir ada bir parsel ile Arnavutköy
on beş.
on beş bin dokuz yüz on dört, on beş bin dokuz yüz on dokuz parsel ve tescil harici alan arasında kalan yol alanının bir kısmını bin ölçekli uygulama imar planını görüşünü okut, komisyon görüşünü okutuyorum. Buyurun başkanım.
Komisyon görüşü. Taşoluk Mahallesi altı bin altı yüz yetmiş bir ada bir parsel ile Arnavutköy on beş bin dokuz yüz on dört ve on beş bin dokuz yüz on dört parsel ve tescil harici alanın arasında kalan yol alanının bir kısmına ilişkin bir bölü bir ölçekli im-, uygulama imar planı değişikliği teklifi incelenmiş olup söz konusu teklif müdürlüğünden geldiği şekliyle komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisimizin onayına arz olunur.
Görüş belirtmek isteyen arkadaşımız var mı? Yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin beşinci maddesi komisyon raporunun boş kadro değişikliği hususunu. Evet, buyurun, okutuyorum.
Komisyon görüşü. İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nce hazırlanan boş kadro değişiklik cetveli incelenmiş olup, cetvel müdürlüğünden geldiği şekliyle beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesinin I bendi ile belediye ve belediye kuruluşları ile mahalli idare birlikleri norm kadro ilke ve standartlarına dair yönetmeliğinin on birinci maddesi uyarınca komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisimizin onayına arz olunur.
Görüş belirtmek isteyen arkadaş var mı? Yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Komisyon görüşümüzün altıncı maddesini okutuyorum. Buyurun.
Komisyon görüşü. Müdürlük teklifi incelenmiş olup İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'ne ait iki bin yirmi beş yılı harç ve ücret tarifesi aşağıdaki tabloda belirtildiği şekliyle kabulü, iki bin dört yüz altmış dört sayılı Belediye Gelirler Kanunu ile beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekiz F maddesi uyarınca komisyonlarımızca uygun görülmüştür. Meclisimizin onayına arz olunur.
Görüş belirtmek isteyen arkadaş var mı? Buyurun Hasan Bey.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri ve bizleri sosyal medya üzerinden takip eden kıymetli Arnavutköylü hemşerilerim, herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. iki bin yirmi beş yılı için önerilen harç ve ücret zammı ile ilgili Cumhuriyet Halk Partisi adına söz almış bulunmaktayım. iki bin yirmi dört yılı en büyük gelir kalem iki bin yirmi dört yılı en büyük gelir kalemleri olan emlak vergilerine, ruhsat harçlarına ve iskan, iskan ücretlerine çok yüksek oranda zamlar yapıldı. Ve hatta iki bin yirmi dört yılı TÜİK, TÜİK'in belirlediği TÜFE oranından kat ve kat daha fazla zamlar yapıldı. Ve sizler her seferinde övgüyle bahsettiğiniz bütçe fazlası verdik diye övündünüz. Şimdi bizler de iki bin yirmi beş yılı önerilen harç ve ücret tarifelerini çok fazla bulduk. Birçok kalemde yüzdelik oranlara baktığımızda çok fazla zam yapılmış durumda. Tüm kalemlerin ortalama toplamı kırklara yakın, yüzde kırklara yakın. Yılın başında yaptığınız zamlarla beraber neredeyse yüzde yüze yakın zamlar yapılmış oluyor. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak vatandaşa yüklemiş olduğunuz bu yükün çok fazla olduğunun kanaatindeyiz. Bu nedenle harçlara yaptığınız zamları çok buluyor ve red oyu veriyoruz. Saygılarımla.
Hamdi Başkanım buyurun.
Evet. Sayın Başkanım, kıymetli meclis üyelerimiz, öncelikle meclis toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bir düzeltme yapmak istiyorum öncelikle. Bir kere iki bin yirmi dört yılında vergilere herhangi bir artış yapılmadı. Zam yapılmadı iki bin yirmi beş yılına ilişkin. Çünkü biliyorsunuz vergi artışları <clears throat> dört yılda bir yapılan düzenlemeler yapılır. iki bin yirmi beş yılında biz burada herhangi bir vergi artışı yapmadık. Diğer e, harç artışlarıyla ilgili de daha önce de ifade ettik. Arnavutköy'deki harçlar normal çevredeki harç oranlarına göre düşük.
Biz burada kademeli bir artış e, öngördük. iki bin yirmi beş yılının başında bir miktar harçlarda artış yaptık. iki bin yirmi beş yılının sonunda da, yani iki bin yirmi altı yılının harçlarını görüşeceğimiz zamanda da fazla bir artış olmasın diye ara bir kademede artış getirdik. Bu nedenle çevredeki harç miktarlarına da bakıldığında aslında orantılı bir artış söz konusu. Ben raporun bu şekilde oylanmasını talep ediyorum kıymetli başkanım.
Evet, altıncı e, raporu oylamaya sunuyorum. Kabul edenler oy çoğunluğuyla kabul edilmiştir. Oy çokluğu değil mi? Oy çokluğu. Vermiyorsunuz. Tamam başkanım. Yedinci gündem raporu okutuyorum. E, buyurun Ercan Bey.
Yedi okuyoruz, yok sen okuyorsun yedi. Komisyon görüşü nerede?
Harç ve ücret tarifeleri güncellenmesi hususu. Yedinci.
Altı, yedi, bayağı uzun olmuş. Tamam, aşağıda. Tamam, bayağı aşağıda.
Biraz herhalde şeyde arkada.
Tamam, tamam. Tamam, burada. Sayfalar sayısı fazlaymış. Komisyon görüşü. Müdürlük teklifi incelenmiş olup İşletme ve İştirakler Müdürlüğü'ne ait iki bin yirmi beş yılı harç ve ücret tarifesi aşağıdaki tabloda belirtildiği şekliyle kabulü iki bin dört yüz altmış dört sayılı Belediye Gelirleri Kanunu ile beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekiz F maddesi uyarınca komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisimizin onayına arz olunur.
Görüş belirtmek isteyen arkadaşımız var mı? Yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem raporumuzun sekizinci maddesini okutuyorum. Buyurun.
Müdürlük teklifi incelenmiş olup ilçemiz muhtelif sokak ve caddelerdeki revizyona ilişkin tavsiye kararının alınması komisyonlarımızca uygun görülmüştür. Meclisimizin onayına arz olunur.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Başkanım eliniz kalkmadı. Ben oy birliği dedim. Heh. Peki, teşekkür ederim. Gündem raporumuzun dokuzuncu maddesini okutuyorum. Buyurun.
Komisyon görüşü. Müdürlük teklifi incelenmiş olup tablodaki belediyemiz hisselerinin imar planındaki amaçları doğrultusunda değerlendirilmek üzere üç bin yüz doksan dört ve iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı kanunlar ile beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekiz E ve otuz dört G maddeleri uyarınca belediyemize kaynak sağlamak amacıyla hissedarlarımıza satılması hususu komisyonlarımızca uygun görülmüştür. Meclisimizin onayına arz olunur.
Görüş belirtmek isteyen arkadaşımız var mı? Yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem raporumuzun on birinci maddesini okutuyorum. Buyurun.
Müdürlük teklifi incelenmiş olup tasarrufu belediyemize ait Arnavutköy ilçesi Deli Yunus bin dört yüz parsel sayılı taşınmazın cami ve müştemilat yapılmak üzere Diyanet İşleri Başkanlığı adına üç yıllığına tahsis edilmesi hususu beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun yetmiş beş D maddesi uyarınca komisyonlarımıza uygun görülmüştür. Meclisimizin onayına arz olunur.
Görüş belirtmek isteyen arkadaşımız var mı? Yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem raporumuzun on ikinci, on bir mi?
on bir. Hı hı.
Pardon, on bir e, görüşünü okutuyorum. Buyurun.
Komisyon görüşü. Müdürlük teklifi incelenmiş olup ekli Arnavutköy Belediye Başkanlığı Yetkinlik Bazlı Performans Değerlendirme Yönetmeliği'nin müdürlüğünden geldiği şekli ile beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekiz M maddesi uyarınca komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisimizin onayına arz olunur.
Görüş belirtmek isteyen arkadaşımız var mı? Yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem raporumuzun on ikinci komisyon görüşünü okutuyorum. Buyurun.
Boluca Mahallesi, Orhaniye Sokak, No on üç adresinde bulunan tesise Seyfi Saraç, Arnavutköy Merkez Mahallesi, Ersoy Sokak, No on yedi adresinde bulunan tesise Bahtiyar Sağlam isminin verilmesi hususu beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekiz N maddesi uyarınca komisyonlarımızca uygun görülmüştür. Meclisimizin onayına arz olunur.
Görüş belirtmek isteyen arkadaşımız var mı? Buyurun başkanım.
Sayın Başkan, değerli meclis arkadaşlarım, meclisimiz hayırlara vesile olsun.
Amin.
Boluca'da yapımı yeni biten bir spor salonumuza geçtiğimiz haftalarda rahmetli olan e, Mavigöl Mahallesi muhtarımızın, Seyfi Saraç abimizin ismi verilmek isteniyor. Öncelikle Seyfi muhtarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. E, evlatlarına ve yakınlarına sabır diliyoruz. Kanaatimizce ben komisyonda görüşümü bildirdim arkadaşlara. E, elbette ki Seyfi muhtarımızın vermiş olduğu emekler karşısında isminin yaşatılması görev süresince vefatından dolayı çok kıymetlidir. E, bunu düşündüğünüz için de sizlere de ayrıca teşekkür ediyoruz ama sanki Seyfi muhtarımızın aynı zamanda Mavigöl Mahalle Muhtarlığı'nın içinde bulunduğu bir parkımız var. yirmi üç Nisan Parkı diye. Çok da güzel bir yerde. Boluca Mahallesi'nin, daha doğrusu e, Mavigöl Mahallesi'nin çok da kalbi diyebileceğimiz, aynı zamanda Mavigöl Mahalle Muhtarlığı'nın içinde bulunduğu bir parktır. Ve Seyfi, rahmetli Seyfi muhtarımızın da evinin karşısında olan bir yer. E, bize kalsa o parka Seyfi muhtarımızın ismi veris, verilip e, bu spor salonumuza da e, vefat etmiş, ülkemize hizmet etmiş, e, uluslararası arenada e, ülkemizin bayrağını göndere çekmiş bir sporcu arkadaşımızın ismini verilmesini daha uygun bulurduk. E, biz de evet oy vereceğiz ama e, bu sözlerimizin kayıtlara geçmesi açısından bunu burada hepinizin dikkatine sunmak istiyorum. E, daha iyi olur diye düşünüyoruz. Ama biz de evet vereceğiz. Bilginiz olsun. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Ayhan Bey. Biz de muhtarımıza, Seyfi Bey'e Allah'tan rahmet diliyoruz. Ee, bir şey diyor musunuz başkanım?
Başkanım çok kısa bir ilave. Bir tane de park ismi var kıymetli arkadaşlar. Onu da şu an komisyonumuzda bekletiyoruz. Ayhan Bey'in bahsetmiş olduğu yirmi üç Nisan Parkı ile ilgili Seyfi Saraç muhtarımızın adına olmasının noktasındaki kısmı dün komisyonda görüştüğümüz üzere önümüzdeki aya bırakarak orada da değerlendireceğiz. Ben tekraren hem e, Seyfi Saraç muhtarımıza hem eski belediye başkanımız Bahtiyar Sağlam Bey'in e, aileleri adına diyelim, kendileri hayatta değil biliyorsunuz. E, hayırlı olmasını temenni ediyorum her iki e, tesisimizin de. Aynı zamanda da gençlerimizin, vatandaşlarımızın kullanımına açılması münasebetiyle de emeği geçen başta belediye başkanımız olmak üzere herkese de teşekkürlerimi buradan arz etmek istiyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim Zeki Bey. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin on dördüncü raporunun görüşünü okutuyorum. Buyurun başkanım. on üç pardon.
Komisyon görüşü. Yapılan inceleme neticesinde sıfır altı sıfır iki iki bin yirmi beş tarih ve yirmi dört sayılı meclis kararının iptal edilmesi ve söz konusu iptal edişin, edilişine ilişkin her türlü iş ve işlemleri yapmaya beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun otuz sekiz G maddesi uyarınca belediye başkanına ve belediye başkanı tarafından görevlendirilecek başkan yardımcısına yetki verilmesi hususu komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisimizin onayına arz olunur.
Görüş belirtmek isteyen var mı? Yok. Oylarınıza sunuyorum kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem raporunun on dördüncü maddesini okutuyorum. Buyurun.
Müdürlük teklifi incelenmiş olup ekli listede belirtilen vatandaşlarımızın şartlı bağışta bulunma hususu beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekiz G maddesi uyarınca komisyonlarımızca uygun görülmüştür. Meclisimizin onayına arz olunur.
Görüş belirtmek isteyen var mı? Yok. Oylarınıza sunuyorum kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on beşinci rapor okutuyorum. Buyurun başkanım.
Komisyon görüşü. Mera yönetmeliğinin sekizinci maddesinin dördüncü fıkrası doğrultusunda tahsis amacı değişikliği talebinde bulunmak amacıyla Yassıören Mahallesi yüz yirmi üç ada yetmiş iki parsele yönelik hazırlanan imar planı değişikliği teklifi incelenmiş olup söz konusu teklif müdürlüğünden geldiği şekliyle komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisimizin onayına arz olunur.
Görüş belirtmek isteyen var mı? Yok. Oylarınıza sunuyorum kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem raporunun on altıncı raporunu okutuyorum.
Evet.
Buyurun başkanım.
Müdürlük teklifi incelenmiş olup ekli Arnavutköy Belediyesi bina ve parsel ot- otoparklarının düzenleme esasları uygulama yönetmeliğinin müdürlüğünden geldiği şekliyle beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekiz M maddesi uyarınca komisyonlarımızca uygun görülmüştür. Meclisimizin onayına arz olunur.
Görüş belirtmek isteyen var mı? Yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, buyurun başkan.
Teşekkür etmek istiyorum. Sayın Başkanım, kıymetli meclis üyelerimiz, görüştüğümüz dosya oyladık ve oy birliğiyle kabul ettik ve bütün meclis üyelerimize teşekkür ediyorum. Bu yaptığımız düzenleme ile Arnavutköy'deki Arnavutköy'de İstanbul Otopark Yönetmeliğine uygun olarak Arnavutköy Belediyesi'nin otopark yönetmeliği onaylanmış oldu.
Bu otopark yönetmeliğiyle beraber mevcut projelerde daha fazla e, vatandaşın kendi parselini otopark gösterebilmesinin imkanı sağlamış olduk. Aslında biraz önce harç tarifesinde ifade ettiğimiz o artışı dengeleyecek şekilde vatandaş daha çok bu parselinde kapalı alanda veya açık alanda bu yönetmeliğimizle beraber otopark gösterebilecek. Burada da vatandaşımızın otopark harçlarının düşmesi anlamına geliyor. Ben bu nedenle katkı sağlayan hem komisyonlarımıza hem de meclis üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Söz almışken e, başkanım bir hususu daha ifade etmek istiyorum. yedi nolu gündem maddesinde e, mesire alanları ile ilgili bir karar aldık. Bu kararımızla beraber ilçemizdeki dernek statüsünde, dernek vakıf statüsündeki yerlerimiz, e, kuruluşlarımız Arnavutköy Belediyesi'ne ait mesire alanlarını ücretsiz kullanabilecekler. Ben de buradaki derneklerimize, e, vakıflarımıza hayırlı olsun diyorum. E, yine bu teklifi sunan başta belediye başkanımız olmak üzere katkı veren tüm meclis üyelerimize de teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun. Ee, buyurun başkanım.
Başkanım, e, bizi bilgilendirirse sevinirim. Bu otopark yönetmenindeki yeni yapılan yerleşkenin e, işte araç çıkışına bakılmaksızın kolaylaştırıcı düzenleme. E, bundan önceki ruhsat alınmış, işte imalatı tamamlanmamış e, binalar var. E, harç ücretini ödemiş, otopark belirlenmiş, mesafeleri çok uzak yerde olan otoparklar var. E, bu bugün e, oylamış olduğumuz bu yürürlüğe sokacağımız bunları kapsayacak mı? Geriye dönük herhangi bir vatandaşa bir faydası olacak mı? Bunu e, açıklarsa bize sevinirim yani.
Evet başkanım. Teşekkürler. Buyurun başkanım.
Şimdi yönetmeliğin e, onaylandığı tarihten itibaren, yani bugün onaylanmış olacak, e, onaylandı zaten, meclis kararı alındı. Bundan sonraki projeler ve bundan önceki projelerden de eğer vatandaşlarımız otopark harcını ödememişse veya devam eden projeler var bunun içerisinde, bu yönetmeliğe uygun olarak projelerini getirdiklerini biz bu projeleri değerlendireceğiz. Otopark e, ücretlerini düşüreceğiz orada.
İlave mesela diyelim iki garaj sokup iki garajı
Hı hı.
o iki aracı yeni faaliyete sokup şu anki Y P L gibi yerleştirebiliyor. sekiz yüz bin lira da diyorum. Bunu geri alabilecek mi?
Geri alabilecek, evet. Biz proje bazlı bakacağız. Eğer şey olursa, proje tadilatında ilave otopark e, gösterebilirse gerekli düzenleme yaparız orada. Efendim?
Bitmiş binadan olmaz ya.
Git, git, isk, şimdi daha önce otopark harcı olanlarda şey olmaz. Mevcut olan projelerden otopark bedelini ödememişse vatandaşımız, bu vatandaşımıza yeni düzenlemeye göre otopark bedelini düşüreceğiz. Evet.
Tabii.
Zaten evet.
Selamünaleyküm.
Başkanım, vatandaşlarımıza hayırlı olsun. Güzel bir proje. Evet. Teşekkür <laughs> ederiz. Sağ ol. E şimdi raporların son on yedi kaldı.
on yedi kaldı.
Son bak bitiyor. Bitireceğiz bugün. Ondan sonra tatile gireceğiz inşallah. Dört gün tatilimiz var. Bayram tatili.
Sen okuyorsun.
Oyladık değil mi on altıyı?
Evet, oylandı.
Oyladık.
Evet, gündem raporunun son maddesini okutuyorum. on yedinci madde yetki verilmesi hususunun görüşülmesi. Buyurun başkanım.
Komisyon görüşü. Müdürlük teklifi incelenmiş olup ekli Arnavutköy Belediyesi bina ve parsel otoparklarının düzenleme esasları uygulama yönetmeliğinin müdürlüğünden geldiği şekliyle beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekiz M maddesi uyarınca komisyonlarımızca uygun görülmüştür. Meclisimizin onayına arz olunur.
Görüş belirtmek isteyen arkadaşımız var mı? Yok.
Önceki
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
on beş, on altı.
Evet arkadaşlar, bugünkü raporlarımız, gündemimiz bitti.
O siz on altıyı okudunuz, on yedi değil. Ha, tabii.
Yanlış mı okudum?
Öyle mi? on yedi, on yedi.
on yedi.
Şimdi bunu okuyacağız.
Pardon. on yedi.
Tabii.
Tamam. Bir öncekini okumuşuz.
Biz ne?
Tekrar on yediyi okutuyorum.
Yapılan değerlendirme sonucu değil mi?
Tamam.
Ha tamam.
Tamam, okumadım.
Üsttekini okumuşum.
Evet.
He.
on yedi. Tamam, onu okuyorum.
on altıyı okuyun. Tekrar.
Tamam.
Okuyun Sayın Başkan.
Ku- kusura bakmayın, bir yanlışlık olmuş.
Evet.
Şu anda on yedi okuyorum.
Evet.
Komi- Komisyon görüşü.
Şimdi evet.
Yapılan değerlendirme sonucunda kentsel dönüşüm ve kentsel yenileme çalışmaları kapsamında mülkiyeti belediyemize ait ekli listede bilgileri yer alan taşınmazlar üzerinde depreme dayanıklı yapıların inşası ve şehir dokusunun yenilenmesi amacıyla proje geliştirilmesinin planlandığı kapsamda üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu'nun iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı Devlet İhale Kanunu ile beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekiz E ve otuz dört G maddeleri uyarınca taşınmazların imar planı doğrultusunda değerlendirilerek kamu ve özel sektör işbirliğine dayalı kat karşılığı inşaat, hasılat paylaşımı ve benzeri usullerle projenin hayata geçirilmesi için belediye başkanına yetki verilmesi hususu komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisimizin onayına arz olunur.
Görüş belirtmek isteyen var mı? Yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, gündemimiz bitmiştir. Ee, toplantıya katılmayanların izi, izinli sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Komisyonda bekleyen dosyaların evet, komisyona sevk etmeleri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Evet, e, Cuma günü Kurban Bayramı, dört günlük tatil var. Hepinize, çoluk çocuğunuzun bayramını kutluyorum şimdiden. Ee, uzağa giden bütün arkadaşlarımız da yolları açık olsun. Allah selametlik versin inşallah diyorum. Gidip gelmeleri nasip etsin. Evet, bu konuda komisyon başkanlarımızın söylemek istediği bir şey var mı başkanım? Peki. yedi Temmuz, yedi Temmuz, buyurun başkanım. Ben biraz
Tabii şaka bir tarafa, Ahmet abi bugün çok dolu gelmiştim. Çeyizimin yarısı bendeydi. Meclisi senin yönettiğini görünce dedim ki dur Ahmet abi şimdi boşuna iş çıkarmayalım. Bir dahaki ay erteledik. Ee, ben bu vesileyle tabii ki e, pazartesi günkü meclis toplantımızda genelde vatandaşa atfederek kutlamalar yapıyoruz. Tabii ki biz burada mesela bu estağfurullah sana yük olmak istemiyorum abi.
başkanım bizi yaşlı mı gördün? Ne ettin böyle?
Biz tabii sözlerimizi vatandaşa genelde atfederek söylüyoruz ama en nihayetinde burada bir mesai arkadaşlığı yapıyoruz öyle ya da böyle. Ee, ben hepinizin, ailenizin bayramını tebrik ediyorum. Ee, İnşallah sağlık içerisinde bir bayram geçiririz. Bir dahaki ay e, hepinizi burada sağlık içerisinde görüşmek dileğiyle. Hepinize tekrar iyi bayramlar diliyorum.
Teşekkürler diliyorum. yedi Temmuz iki bin yirmi beş Pazartesi günü görüşmek üzere oturumu kapatıyorum. Allah'a emanet olun hepinize. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz başkanım.
Evet.